Dün Amerika hisse senedi piyasaları oldukça zorlu bir günü geride bıraktı. Amerika'nın duyurduğu Mart ayı enflasyon verisinin beklentilerin oldukça üzerinde gelmesinin ardından satış baskısı derinleşti. Enflasyonla mücadelede Fed'in faiz artırma ihtimali Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq endekslerinde sırasıyla yüzde bir nokta doksan dokuz, yüzde iki nokta on dört ve yüzde iki nokta altmış yedi oranlarında görülen değer kayıplarında önemli rol oynadı. Fed'in paylaşımlarında tüketici borcunun iki bin yirmi birin ilk üç ayında ev ve otomobil kredilerindeki artış önderliğinde yükseldiği görüldü. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Danışma Paneli, çarşamba günü Pfizer ve BioNTech'in Covid on dokuz aşısının on iki ila on beş yaş arası çocuklar için genişletilmiş kullanımını onaylayarak Amerika genelinde aşıların kullanımının önünü açtı. Avrupa tarafında Birleşik Krallığın beklentilere oldukça yakın açıkladığı birinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla öncü verisi, kuvvetli imalat ve sanayi üretim verileriyle birlikte F T S E yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta seksen iki oranında artıda tamamladı. Euro Stoxx elli endeksi günü yatay sonlandırırken DAX ise yüzde sıfır nokta iki oranında primlendi. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden sadece enerji hisseleri günü yatay pozitif tamamlarken, takdirsel tüketim ve teknoloji hisselerinde yüzde üç civarı görülen satışlar endeksi aşağı çekti. Altyapı, gayrimenkul, sanayi ve ham madde sektörlerinde yüzde iki nokta beş civarında görülen kayıplarsa dikkat çekiciydi. DAX endeksinde yer alan on sektörden dördü günü değer kazanımlarıyla tamamlarken, teknoloji ve altyapı hisselerinde sırasıyla yüzde bir nokta üç ve yüzde sıfır nokta altmış sekiz oranlarında görülen satışlar endeksi baskıladı. Sağlık ve iletişim hizmetleri sektörlerinde sırasıyla yüzde dört nokta yirmi sekiz ve yüzde iki nokta yirmi bir oranlarında görülen kazanımlarsa endeksi yukarı taşıdı. Yatırımcıların yakından takip ettiği Nisan ayı Amerika enflasyon verisi, aylık bazda piyasanın yüzde sıfır nokta iki seviyesinde yer alan beklentisinin oldukça üzerinde yüzde sıfır nokta sekiz oranında duyuruldu. Haftalık bazda mortgage başvuruları ise bir önceki verinin üzerinde yüzde iki nokta bir olarak paylaşıldı. Bugün Amerika tarafında üfe enflasyon verisi, haftalık işsizlik başvuruları ve Langer tüketici güveni endeksi önem kazanacak. Amerika Nisan ayı enflasyon verisinin yıllık bazda yüzde üç nokta altı artış beklentisine karşın yüzde dört nokta iki seviyesinde açıklanması piyasada sert hareketlere neden oldu. Dolar endeksinde yaklaşık yüzde sıfır nokta beş primle doksan nokta seksen seviyeleri görüldü. Buna paralel olarak veri öncesi bir yirmi bir yirmi civarında seyreden euro-dolar paritesinde bir yirmi altmış altı seviyesine kadar gerileme izlendi. Paritede veri sonrası devam eden satış baskısıyla günün son saatlerinde bir yirmi yetmiş beş seviyelerinde işlemler geçti. Sterlin dolar paritesi de verinin etkisiyle son günlerde izlenen sert yükselişine ara vermiş oldu ve bir kırk elli seviyelerine geriledi. En sert hareketlerden biri Japon yeninde gerçekleşti. Dolar yen paritesi yüzde bire yakın yükselişle yüz dokuz altmış üç seviyelerinde günü tamamladı.
Amerika enflasyon verisi sonrası altın ve gümüş fiyatlarında da sert hareketler izlendi. Dolardaki toparlanmanın da etkisiyle altın günü yüzde birin üzerinde değer kaybıyla bin sekiz yüz on beş dolar seviyelerinden, gümüş ise yüzde iki nokta ikinin üzerinde gerilemeyle yirmi yedi dolar civarında sonlandırdı. Petrol fiyatları güne pozitif bölgede başladı. Haftalık petrol stokları verisinde iki nokta iki milyon varil stok düşüşü beklentisine karşın dört yüz yirmi altı bin varil düşüş açıklandı. Beklentiyi karşılamayan veriye ve piyasadaki genel negatif havaya rağmen petrolde çok sınırlı bir geri çekilme oldu. Günün kapanışı yüzde bire yakın primlerle Brent petrolde altmış dokuz nokta on ve W T I petrolde altmış beş nokta seksen dolar seviyelerinde gerçekleşti. Amerikan on yıllık tahvil getirisi yüzde bir nokta altmış iki civarında izlenen seyrini Amerika enflasyon verisi sonrasında yukarı yönlü devam ettirdi. Enflasyonun beklentilerin üzerinde açıklanmasıyla yüzde bir nokta altmış dokuz seviyelerine kadar gelen on yıllık getiri yüzde bir nokta altmış sekiz civarında kapanış yaptı. Avrupa tarafında da getirilerde yükseliş izlendi. on yıllık tahvillerde İngiltere beş baz puan, Almanya ve Fransa'da yaklaşık dört baz puan yükseliş görüldü. Gelişmekte olan ülke euro tahvillerinde de getirilerde yukarı yönlü seyir görüldü. Türkiye on yıllık euro tahvilde on üç baz puan genişleme görüldü. Türkiye beş yıllık C D S primi de düne göre yaklaşık on üç baz puan yukarıda fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.